Minecraft ama bugün Pro ile birlikte bir piksel boyutundayız. Pro, bu durumla ilgili ne düşünüyorsun? Hey, küçük PvP, küçük PvP.
Ben sana göremiyorum ki, vuramıyorum.
<laughs>
Nasıl vuruyor?
Ve şöyle bir şey, şöyle bir avantajımız var. Böyle. Hey! <laughs> I got no roots ama arkanda küçük partiküller bırakıyorsun kar adam. Ben şimdi bir şey yapmazsam eğer.
Ya ben
Kiminle dalga geçiyordun kardeş? Ben yüzen big boy'um. <laughs> Pro şunu izle. Hazır mısın? Hazır mısın? Miau. Kendimi iki bloklu aldım. O yüzden tükür. Kendini yüze çevirmeyi deneme, yoksa ben 0.2 olurum ve senden bir kat daha büyük olurum.
Tok tok. Hey, hey, bana vurmayı denesene. Böyle PvP yapalım.
Hey küçük adam, hey küçük adam. Bir dakika, eğer böyle PvP yapacaksak... Bir dakika, bir dakika, bana vurma, bana vurma. Şimdi oldu.
Ben X-ray açmış gibiyim. Bütün madenleri görüyorum. Yapma.
Güzel X-ray kanka. Arkadaşlar Pro'yu kesiyorum. Hayır.
Ya yes.
Sen...
Ya ben X-ray'im, beni bırak. Beni bırak. Beni
Seni bırakayım mı?
Oha. Çok iyi.
Arkadaşlar
Aşağıda sana maden var büyük.
Dışarı çık.
Videoyu durdum. Bir dakika videoyu durdum.
Pro, ben devasayım.
Devasa olmak yasak değil miydi?
Aa. Pardon ya, ben yanlış söyleyeyim. Ben küçük adamım. Ben küçük adamım. Bakayım nasıl X-ray yapıyorsun kardeşim.
Şöyle.
Kafama blok koy. Oo.
Köşeye şeye.
Altımızda büyük bir maden var kardeşim. Artık buraya sıkıştın benimle. Artık buraya benimle sıkıştın. Elmas kılıcımın tadına bak.
Ya bir
Yeah!
Şimdi sen yok olmadın mı? Şimdi ben seni yok edeceğim.
Hayali teknik. Mor. Dınınınınınını.
Ben de bunu yapacağım.
<laughs> Hareket edemiyorum.
Ya neden olmuyor? Neden?
I got no roots. <laughs> Valla Willy, Willy, Willy.
Onu ben çok iyisin.
Willy, Willy.
Ne yapıyorsun?
Kanka ben normal olacağım ya.
<laughs>
Bir dakika, sıfır olabiliyor muyuz?
Ya ben senin
Sıfır olabiliyor muyuz? Öldürme.
0.0. Ne yapıyorsun?
0.0 olmayı deneyeceğim. Bir dakika bekle bekle bekle. Aa, 0.1 arasında olması lazımmış. Ay ben direkt normal olacağım ya.
Ben böyle olacağım.
Normal bir yaşam.
Sen küçük ol, ben büyük olayım. Sen küçük ol, ben büyük olayım.
<laughs> Tamam tamam tamam. Oyunu böyle bitirmeyi deneyeceğiz. Ayaklarına saldıracağım. Gel buraya. Ayakların kötü kokuyor.
<laughs>
For the tears come back to you. Sing with me. <laughs> Pro neden öylesin gözünü seveyim ya.
Ya. <laughs> Ege tekne yapsana, tekne yapsana.
Hücum. Bir dakika.
Binmeyi deneyeceğim, binmeyi deneyeceğim, tekne yap.
Tekne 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 tekne. Teknotik teknotik.
Tekne yap, binmeyi deneyeceğim.
Teknoblade.
Tekne yap. Binmeyi deneyeceğim, binmeyi deneyeceğim. Bakın ne olacak.
Bir dakika benim odun kasmam lazım.
Geldi. Odun kazma.
Odun kasmam lazım.
Neden blok çıkamıyorum?
Bir dakika ben tekne yapıyorum şimdi.
Bana da yapsana, ben çıkamıyorum çünkü.
Yo, arka arkaya bineceğiz.
Yo hayır. Öyle ben bineceğim o zaman.
Gel gel gel. Gel pro. Pro. Gel. Bili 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 bili. Gel bili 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 bili.
Ben buradayım.
Doberman.
Sen bir bana ışınlan, ışınlan, ışınlan.
Işınlanayım mı abi?
Hayır, beni görmüyor mu gerçekten? Ya tekneyi koy, tekneyi koy. Tekne nerede?
Yere bak, yere bak. Ben küçük bir solucanım.
Tekne nerede?
Tekne daha koyulmadı beyefendi. Tekne kendi kendini sürüyor. Tekne kendi kendini sürüyor.
Ya beni beklesene ya.
Ya tekne kendi kendini sürüyor diyorum.
<laughs>
Pro anlamıyor musun? Tekne kendi kendini sürüyor.
Ya ben de binmeyi deneyeyim mi?
Kesinlikle bin bin bin. Bin şahsen bin. Pro ayakların iğrenç kokuyor.
Lan sürünmüyor, çık. Çık.
Tam bin tekneye ya bin. Ya ayağını neden suya bandırdın? Ya kafa üstü.
Ben de bilmiyorum.
Pro ne yapıyorsun Pro?
<laughs> Ne oluyor?
<laughs>
Ya yardım et.
Tekneye bin artık.
Ya.
Gel gel gel.
Batıyordum.
Gel pro tekne burada.
<laughs>
Koca adam burada.
Oğlum boğuluyorum. Bir dakika boğuluyorum.
<laughs>
<laughs> Ya baka girdim, yardım et.
Ya Creeper adam yapma bunu.
Baka girdim.
Ya oradaki tekneye tıkla işte.
Baka girdim, yardım et.
Ben seni öldüreceğim. Tamam, kurtuldun kanka. O bloğu da blokluyorum çünkü ben Minecraft'tayım. I am placing blocks and slip. Gel.
Ya ben şimdi eğilerek mi kaldım? Yardım et.
Attack on Titan devi.
Ağaca sıkıştım. Yardım et.
<laughs> TP'lersen ne olur?
Evet. SFL yap.
Cudilibat balebibut. Ne oldu ya?
SFL.
Bir dakika, olmadı bir şey. Gel. Hop. Bana gel.
Yürümeyi deniyorum. Ha, tamam.
Tamam tamam.
Tamam tamam.
Gel gel gel. Gel pro. Gel birlikte yerin dibine gidelim arkadaşım. La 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 la. La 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 la. Sırtına binebilir miyim?
Ben şimdi sizin tekneye binmeyi deneyeceğim.
Sırtına binebilir miyim?
Ya, bence olmaz.
Bin ya. Çömelerek binemezsin bu arada.
Nasıl bineceğim oğlum? Sen nerede?
Ya düzgün bir şekilde sağ tıklamayı dene.
Tekne.
Hayır. Koca adam suya girdi.
<laughs>
<laughs> No.
Al ya.
Bir dakika, kendini bir küçük yap. Kendini bir...
Kanka tekneyi yanıma götür.
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Tekneyi yanıma götür.
Ben deneyeceğim. Ben büyükken şey yapacağım. Bekle beni.
Tamam.
10.0. Bow. Sağ tıklayacağım buna. Sağ tıklarım ben bu tekneye yalnız. Neden olmuyor bu ya? Bir dakika, orta büyüklükte yapsam 5.0. Hadi. Hadi binebilirsem. Binersem. Anladın da bir güneş parlar bazen. Attack on Titan silinen sahne.
Harbi. Yani.
Bir dakika, bir dakika, 3.0 olacağım. 3.0. Bam.
Tak tak tak. Çok kolay bu.
Kolay mıydı? Kolay mıydı? Ağaca sıkıştım.
Çok kolay. Bana da öyle.
0.0.
Tekneyi çarptım.
0.0 yaptım. Ay, olmuyor.
I sit for hours, feeling all the bluebirds. Bir dakika, ben neden bunu yapmadım?
Ben kaçıyorum. Değil.
Tek diyeceğim şey ben Leon olacağım.
Mutlaka şey alacaksın yanında yiyecek içecek. Suyunu da al.
Ben daha büyüğüm. Senin boyundan daha büyüğüm. Ben daha uzun.
Ben şu an 0-0 olacağım.
Sırt çantası. Sırt çantasının bir tanesini yiyecekleri Bir tanesi de kendinize yedek kıyafet, tişört, mişört koyun.
O zaman.
I search for hours, feeling all the bluebirds, the blue and Coopers.
Bana da yap, bana da yap, bana da.
Ben küçük elmas kılıcım. Bir dakika, beni öldür, beni öldür, beni öldür.
Ben seni göremiyorum.
Orası soğuk oluyor.
Bak bir tane size changer olacak. Küçük bir size changer yerde.
Diyecektim burada soğuk olacak ki şey kırsal bir şey.
Yok.
Ben o delikteyim seninle. Ben o delikteyim. Delikteyim pro.
Ya.
Şu an X-ray yapıyorum. Deliğin, bak deliğin her köşesine bir kere vur.
Ama gene ceket almanız lazım.
İlk önce şu köşe. En çok bulunan köşe.
Kalın değil de
Bir tane köşeye vur. Sence hangi köşe?
Şu doğru mu?
Evet, o doğru.
Şu.
Öldür beni.
yanımızda
Kill me. Yes. Vur. Bir daha vur.
öbür türlü
Yeah. Happy happy happy.
Hadi.
Bir dakika, ben ekstra yapacağım.
Servisler ne oluyor biliyor musun sen?
Bu ne kambala.
X-ray mi yapacağım?
Hiçbir şey almadı, gelmedi, 5 dakika arabamı bekliyor.
Ben de X-ray yapmayı deneyeceğim.
Öbürü gidiyor gelmedi, onu bekliyor.
Singing all the bluebirds, the blue and bluebirds.
X-ray yapabilir miyim? <laughs>
Arkadaşlar boğuluyorum.
Ben de X-ray yapabilir miyim?
Arkadaşlar.
Ben de X-ray yapacağım.
Ve bir de öyle gelmeyen çok kızıyorlar. Mesela sonra tuvalete gitti olana şey yapana.
Bir dakika, ben peki şimdi büyürsem
Ben de X-ray yapmak istiyorum.
ultra formuma geçiyorum. Hayali teknik. Halo mor.
Hayal.
De ne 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 ne. Eh.
Diyor. Hayali meknik.
Oy oy oy.
Hayali meknik.
<laughs> Ne adale kanki.
Ya ben de gidemiyorum. Nasıl vurdunuz?
Let's go, let's go, let's go. Dalıyorum, dalıyorum, dalıyorum ama, dalıyorum ama.
Altınova, Dikili oralardan geçeceğiz
Dalıyorum ama.
ama göremeyeceğiz bir şey.
Gece
Dalıyorum ama.
Let's go.
Kanka ben nasıl vuramıyorum?
Dev PvP, dev PvP, dev PvP, dev dev PvP.
Bir dakika.
Altınova.
Sen kendini yaratıcıya mı aldın?
Kim demiş?
Gözden ne olacak? Durursa bir mola verirse verir, 5
Hayır.
Hay, küçük adam.
dakika vermezse gider.
<laughs>
<laughs> Anladım ki, bir dakika, bir dakika.
Nasıl ki öyle?
Ayakların çok kötü kokuyor.
Kafamda kentsel dönüşümler, içimde bir yerde bir... Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ben gidiyorum ya.
Slash.
Ben gidiyorum. Vallahi biz daha oyunu bitireceğiz.
Oyunu bitirmeyeceğiz, öyle bir şey yok ki.
Hasan Onbaşı.
Ama Arsen'le
Bana Elytra versene.
o
Bana Elytra ile havai fişek.
Bir dakika.
Bana Elytra ile havai fişek.
Dur dur dur. Daha güzel bir şey yapacağım.
kapılardan seni orada
Infinite.
Görkem'le Bursa'ya gittik.
Şöyle yapayım. 50.
Benim Bursa'daki çocuklar. Ben onlara sadece şey yazdım sabah.
Oha.
Yola çıktığımız sabah.
Slash effect.
Öğleden sonra falan hani Bursa'da
Yenilenmede versene.
Evet.
işimiz biter. Müsait olursak dedim yolda Görkem'e geldim de görüşmedik diye dedim görüntü olmayın falan filan.
Regeneration.
Regeneration.
Görkem de şuradan müdürü bırakayım mı ya?
Regeneration. Infinite.
Neredesin kardeş?
Hayır hayır.
255.
Ben sonra neredeyse bir yemeğe geliyorum.
Bind.
İşte ben hani diyor Semih abi diyor, diyor siz
Kalplerim doluyor.
Hayır. Kanka
Hayali
eğer Semih
uçma uçma.
teknik.
abim olursanız ondan sonra yok diyor.
Mor.
Semih alın benim olduğum yere gelin falan filan.
Hayal. Kanka ben yanlışlıkla mağara buldum.
Ondan sonra öğleden sonra işimiz bitti.
Kanka bir X yap. Mağaraya bak, ben oradayım.
Benim işimi bitti dedim. Siz neredesiniz? Yani yemek yiyoruz, buraya gelin ve yemek yiyelim dedi.
Hamirayano na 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 na.
<laughs> Ya ben sandım bir.
Ben dedim hani biz yemek zaten falan. Yok yok dedi işte siz yemek yemeyin, gelin yemek yiyeceğiz dedi.
Firework.
Kanka bir tane köy bulalım.
Rocket.
Bir tane köy bulalım.
Köfteci Yusuf'ta şeye kadar,
Orada demir goleme vuralım ne olur.
Demir Golem bizi anlayamaz çünkü biz huzurludayız.
Gürcistan'a kadar şey var.
Ve ben de uçuyorum arkadaşlar. All the bluebirds, the blue and Cooper, pretty little baby.
Senin arkandan geliyorum şu an. Ne yapıyorsun?
Köfte biraz
I'm so lonely.
bir kilo köfte yaptım.
Ben çok hızlıyım ya.
Ondan sonra
Hüseyin Bolt benden daha hızlı koşamaz. Çünkü Hüseyin Bolt böyle bir bebek görmedi.
diyor ki
Inga bebek. Şimdi sinemalarda.
İlla diyor tatlı yiyelim. Al burada tatlı da var.
<laughs>
İlla dedi
Bu videonun
Arkadaşlar SS almayın.
Beyran dedi Allah'ın aşkına dedi ne olur dedi bugün dedi bir alayım dedi.
Arkadaşlar lütfen SS almayın.
Neredesin Pro?
Akşam diyor içelim diyor, rakı içelim diyor.
Arkadaşlar SS almayın lütfen.
Ondan sonra ama Görkem nasıl böyle şaşkın şaşkın bakıyor.
Inga bebek uçuyor.
Görkem
Arkadaşlar SS almayın.
Ha. Bir de ben adamlardan içiyorum ha.
Pro neredesin ya? Söyle.
Ondan sonra şey diyor çocuklar.
Bilmiyorum.
Allah diyor razı olsun diyor.
Köy bulmayı deniyorum.
Bülent'le diyor beraber askerlik yaptık da diyor. Onun sayesinde diyor rahat askerlik yaptık diyor. Yoksa diyor biz diyor çok çekerdik şimdi diyor.
Sabah ve ay var.
Şöyle oldu böyle oldu.
Aga.
Görkem şok oldu diyor.
Lütfen SS almayın.
Bu Hasan diyor ben
Ya güneş ve ay aynı anda var. Ha boş baboş.
evlat kaldım.
Ben şu an Michael Jackson gibi.
Çocuğu çok dışladılar diyor.
Arkasını
Dance, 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 dance. Oh, oh, she was built like a movie queen
Allah'tan
Benim havai fişeklerim bitiyor.
from a movie scene. She was a man like a movie name.
Benim havai fişeklerim bitiyor.
geceleri
I am the one.
Benim havai fişeklerim bitiyor. Benim havai fişeklerim bitti.
But the kid is not my son.
Kalmalı, bir gece kalmalı.
Okay. Aga bize köy bulsana.
Aşırı yaşayacağım
Bize köy bul.
Geçtiğimiz
Maalesef kanka.
Dırın. Dırın. Dırın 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 dırın.
İlk sen.
Merhaba arkadaşlar, ben RETRO_METRO.
Ben Pro.
Ve geri döndük.
Bana göre bir şey değil o.
Pro geri döndük.
Ben çıkıp orada söylemem.
Hadi.
Ben tableti kapattım ya.
Orada söyleme canım. Konuda takıl.
Ben tableti kapattım.
Tableti mi kapattın?
Giyeceğim şıkır şıkır oraya.
Oh my god. Okay.
Gerek yok. Bunları çekip
O zaman şöyle bir şey yapacağım.
Kiminkiler hepsi
Bir dakika. Videoyu bitirmek için güzel bir şey.
Yok.
Direkt orada söyledim.
Ve arkadaşlar sonunda anladınız
Demişler herkes beyaz giysin. Demişler sadece siyah beyaz giyelim.
Valla ben bugün
Minecraft kostümümün neden böyle olduğunu.
gruptan da çıktım.
Bye.